Arkadaşlar Hırvatistan Dubrovnik'ten Split'e doğru yola çıktık. Yaklaşık 50 kilometre sonra şaşırdığımız için durduk aslında. Hani bir mola planlamamıştık. Bir adet gümrükten daha geçtik ve aynı ülke sınırları içerisinde ikinci defa pasaport kontrolünün yapılmasına anlam veremedik. Bu anı sizinle de paylaşmak istedik. Split'te görüşmek üzere arkadaşlar. Split'ten herkese selamlar arkadaşlar. Dubrovnik'ten dün öğle saatlerinde Split'e doğru yolda çıktık ve yaklaşık 210 kilometre yolumuzu 3,5 saatte tamamladık. Motorlu olunca biraz sıcağa maruz kaldığımız için yolda bir kaza da olmuştu otoban içerisinde. Dikkat ederek geldik ve şu anda Split'in merkezindeyiz. Lokasyon olarak merkeze yakın bir yerde kalırsanız yürüyerek her yere çok yakın olacağını düşünüyorum. Çünkü biz de buraya biraz 2-2,5 kilometre uzaklıkta bir yerde kalıyoruz ve çok basit 5-6 dakikada geldik motorumuzla. Bu alan komple turist çeken ve Split'in şehir merkezi olarak bilinen bir yer. Kendimi ilk defa turist olarak hissediyorum diyebilirim.
Elimde şöyle bir City Map var. Çok fazla gittiğim yerlerde kullanmıyorum. Çünkü görerek, keşfederek ve o anı yaşayarak daha çok keyif alırım. Çünkü buna bakıp aa şuraya buraya mı gitsek derken çok zaman kaybediyorum. Kendi açımdan bunu daha iyi kullanan birçok kişi vardır tabii ki. Hırvatistan denince biz ikinci şehrindeyiz ama Hırvatistan denince benim aklımda Avrupa Şampiyonası'nda Semih'in son dakikalarda attığı golle uzatmalara giden ve uzatmalardaki beraberlik bozulmadığı için penaltılarla galip geldiğimiz ve Hırvatistan'ı elediğimiz bir Avrupa Şampiyonası maçı geliyor. Ve hala anlatırken tüylerim diken diken oluyor. O anı yaşıyorum gerçekten. Bakalım bu güzel şehirde geçiş noktası olarak burayı seçtik. Bizi neler bekliyor göreceğiz. Split'ten selamlar.
Evet, Hırvatistan'ın kızları çok güzel demiştim. Siz de gördünüz şimdi.
Bir liman şehri olmasıyla da birçok alternatifi bir arada bulunduruyor. Kruz gemileri geliyor, yatlar geliyor ve birçok turistin de cazibe merkezi oluyor. Bence turizmi Hırvatistan ilk defa gördüğüm için söylüyorum, gayet iyi yapıyor arkadaşlar.
Yeni düştük bir yemeklik bir şeyler peşine. Sabah kahvaltı yapmamız, günü güzel geçirmemiz ve enerjik olmamız için çok ideal.
Önemli.
Çünkü sonrasında birçok videoya ya da yere baktıkça, görüp keşfetmeye çalıştıkça yemek yemeyi unutuyor insan açıkçası. Böyle şirin bir fırına geldik. Her şey var.
Ne yiyeceksin? Sen yine kruvasan mı?
<laughs> Kruvasan. Bugün kruvasan yemeyeyim, başka bir şey yiyeyim. Bakalım canımız ne istiyor. Thank you too.
Sinirlendirdi seni arkadaki adam.
Ha. Thank you.
Göbeğini dayamış cama, hiçbir şey göremedik.
Evet. <laughs> Aynen, yani zaten vitrini kaplamış, vitrin kadar abimiz vardı. 3 parça şey aldık. Meyve suyu dahil. 30 kuna tuttu. Kunamız geldi galiba artık. Birazdan bu ülkeden ayrılacağız.
Yani 70-75 lira.
<laughs> Yani 70 lira civarı.
Beğendin mi böreği?
Börek gayet başarılı, patatesli. Ben genelde börekleri peynirli ya da otlu seviyorum ama patatesli çok yakışmış.
Bu da güzel, başarılı.
Evet. Sabah kahvaltısı için pratik çözüm.
Ben de beğendim.
Yani benim ilk izlenimim böyle girelim Saint-Tropez havasında ama öyle dünyaca ünlü yatların geldiği bir limanı yok.
Aa, buradan giriyor olabilir miyiz?
Ama aurası bende onu uyandırdı. Bir kale içine doğru girelim bakalım.
Saint-Tropez'de bulunmuş muydunuz Volkan Bey?
Saint-Tropez'de bulundum, evet.
Çok havalısınız. Aa, buranın ışığı güzelmiş. Böyle hediyelik eşyalar var.
Burası bence bir alt geçit. Karşıdan çarşının diğer tarafına çıkılıyor. Ve hediyelik eşyalar var. Fakat şeye geçişte var direkt müze alanına. Onun için de bilet alınması gerekiyor. Müze alanına geçiş için de birkaç yön levhası var. Şimdi biz kalenin avlusuna doğru gidiyoruz anladığım kadarıyla. O geçiş alanında. Ve böyle bir Bu arkadaşlar da fotoğraf için burada bekliyor anladığım kadarıyla. Yes. Yeah. Yeah, I know this machine. Where?
You know I don't know.
Yes, yes. Please have a check. Gördüğün gibi fotoğrafçı olarak da yardımcı oldum. Bir an üstüme gelince sanki beni ünlü birine benzetmiş gibi hissettim.
Aa, siz o ünlü YouTuber değil misiniz?
Dediğim gibi fotoğraf çekilmek arkadaşlarla ücretli. Biraz hani bu gittiğiniz konser alanlarında yer gösterip sizden para isteyen arkadaşlar gibi biz bunu iş olarak yapıyoruz, yardımcı olur musunuz diye bir fiyatı yok. İçinizden ne gelirse. Keşfetmeye devam. Şöyle bir takım alanları da ziyarete kapatmışlar. Anladığım kadarıyla bakım ve onarım çalışmaları var. Yenilemek, tarihi yenilerler mi bilmiyorum ama. Ve benim favori satıcım dondurmacı. <laughs> Amcanın navigasyon bilgisi kaybolmuş. GPS sinyali kayboldu. Böyle gidiyor. Şimdi burayı gördükten sonra Dubrovnik'e geçiş yapılsaydı, yani bizim açımızdan ve birçok insan için de böyledir büyük ihtimalle. Hani bu kalenin içerisi bir nebze burası daha heyecan uyandırabilirdi ama Dubrovnik'ten buraya gelince biraz oradaki ihtişam, şahşa, bir de tarihi dokunun seni cezbedip çekmesi biraz burada uzaklaştı bizden. Ama çok fazla turist var, çok fazla ziyaretçi akınına uğruyor. Dediğim gibi limana da çok yakın olması birçok şeyi ulaşılabilir kılıyor. Şimdi pazara doğru gidiyoruz. Hemen yakınında bir de pazarı var buranın. Pazara doğru gidip oradan da size çekim yapacağız. Bir de Game of Thrones müzesi var burada. Büyük bir müze olarak görülmesi gereken yerler arasında tarif edilen lokasyonlardan.
Pazarın girişi böyle. Kıyafet pazarı, meyve pazarı, klasik. Bizim pazarların aynısı diyebilirim.
Yok, 470 lira.
450, ha, 470 lira. Burada da bir antikacı var. Derya antikacılarla sohbet edip pazarlık yapmayı sever.
Pazarlık yapıyorum.
Motorla geldiğimizi unutuveriyor bir anda. Tarihi dokuları,
Yaptığım pazarlık da boşa gidiyor.
antika ürünleri görünce maalesef 15 dakika boyunca bir çini için pazarlık yaptı. Gayet güzeldi. Videolarımızda var bu. Fakat koyacak yerimiz yok. Kırılacak diyorum. Gidiyor geliyor bir daha başına duruyor. Kaç? 20 euroya kadar, 50-60 eurodan 20 euroya kadar da indirdi.
Evet. Aynen. 50 Euro'dan en son 20 Euro dediler.
Evet.
15'e ikna edemedim.
15'e ikna etse de koyacak yerimiz yoktu. Ben anlamadım niye ikna etme çabası. İkna kabiliyetini geliştiriyor bence.
Evet, bakıyorum.
Bakıyor bakalım Yunanları ikna edebilip pazarlık yapabiliyor mu diye.
Yapabiliyor muyum pazarlık?
Şimdi biz biraz pazarı size gösterelim. İlginç gelen bir şeyler olursa da durup bununla ilgili sohbetler edeceğiz. Size de bu anı aktaracağız. Burası da pazarın küçük bir bölümü olup ikinci el pazarı olarak kuruluyor. Büyük ihtimalle sabah erken saatlerde kuruluyordur. Çünkü arkadaki tezgahlar toplanmış. Hatta bir abimiz keyif alıyor.
Ya burası antika pazarı havası.
Antika değil, ikinci el pazarı.
Marko Paşa'nın heykeli var burada. Marko Marulić. Buradaki tek şey bu ve bu ara sokak. Game of Thrones gördüğümüz kadarıyla çekimden sonra da Hırvatistan'a çok şey katmış. Burada hemen kale içinden böyle devam edildiğinde birçok tarihi yeri gördükten sonra Game of Thrones müzesi de var. Ve sembol olan abimiz de burada. Herkes de fotoğraf çekilmek istiyor ve ücret karşılığı bunu seve seve yapıyor arkadaşlar. Tahtı da çek bak ya bu içeriden böyle.
Arkadaşlar, Split'in kalbine, Diocletian Palace'a girdik ve birçok yerini keşfettik. Sizler için harika ilerliyoruz diye düşünüyoruz. Umarım beğenip yorum yapar ve takip edersiniz. Split'ten herkese selamlar.